Merhaba arkadaşlar, İki Kafadar kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizler için Ülker'in çıkarttığı Yupo Challenge adlı jelibonunu deneyeceğiz. Bunun içinde acı biber aromalı, ilk defa duyuyorum.
Aynen.
Keskin nane, kola ve nane aram şey meyve aromalı.
Bayağı bir keskin.
Aynen, meyve aromalı, pardon. Nane, keskin nane aromalı, meyve aromalı, acı biber ve kola aromalı jelibonlarını deneyeceğiz.
Keskin nanesi çok acı.
Bilmiyorum. Keskin nanesinin acı olup olmadığını bilmiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Yani normalde bunları unakartla birbirimize yüklemek istiyorduk ama bence hiç gerek yok.
Aynen.
Çünkü vereceğimiz tepki nasıl, ne durumda olacak bilmiyorum.
Aynen.
İlk defa tadacağım.
Tek tek yiyelim ki tepkisini tek tek verelim.
İlk defa, aynen. İlk defa tadacağım. Bu da böyle. Yani
Sen bir başla istersen.
ay, sen başla. Sen başla, <laughs> sen başla bence.
Ha.
Hadi başla.
<laughs> Ama hepsi be.
Kırma beni. Tamam.
Olmuyor. Hadi başla.
Tamam.
<laughs> Hani hepsi şöyle, hepsinin üzerinde ünlem işareti var arkadaşlar.
Başlıyorum. Arkadaşlar neyin ne olduğu belli değil.
Hani ne ne olduğu hiç belli değil.
Aynen.
Hani hepsinin rengi de aynı, şekli de aynı, şemali de aynı, her şey aynı.
Hepsinde soru işareti var. Ama arkadaşlar şunu belirteyim. Hani gramaj olarak şu paketin içerisinde yani çok az miktarda var.
Evet.
Gerçekten çok az miktarda var.
Evet.
Yani bunu bu
Bir altı tane bu paketten var arkadaşlar bunun içinde.
aynen altı paket.
altı tane bu kadar. Bayağı bir az koymuşlar.
Aha bu kadar.
Ama özel olarak üretilmiş. Dediğim gibi challenge.
Zaten challenge, challenge olarak arkasında şöyle var.
Arkasında da yazıyor da biz onu yapmayacağız.
Normalde tepki challenge ama biz ona hiç gerek duymuyoruz.
Aynen. Aynen.
Yani otuz saniye boyunca eğer keskin nane gelirse donup kal falan filan, biz donmaya gerek yok.
Aynen. Aynen.
Biz hiperaktif insanlarız ve bunu size aktarmaya çalışıyoruz.
Biz canlı canlı yapmaya geldik.
Evet, hadi, hadi dene o zaman.
<laughs> Haydi başla.
Hadi dene.
Hadi bakalım.
<laughs> Tamam, başlıyorum.
<laughs>
Hadi bakayım. Hangisi çıkacak?
Hepsinin rengi aynı.
<clears throat> Gerçekten hiç tadına bakmadım. Şimdi ilk defa bakacağım.
Hepsinin rengi aynı. Ama e, ben bir kere yedim. Böyle yiyorsun ya. İlk böyle şey geliyor. Güzel geliyor sonradan.
Size bir şey söyleyeyim mi? Aşırı derecede naneli.
Oo. <laughs> Keskin nane. Oo, kokusu buraya kadar geliyor. Buram buram nane kokusu geliyor.
Da
<laughs> Uf.
ağzıma attığım gibi gerçekten bak.
Hani şey yapıyor ya, bir tane reklamda var. Üf yapıyor, donuyor karşısında.
Hakikaten.
<laughs> Ben de alıyorum bir tane. Buram buram nane kokusu geldi.
Gerçek anlamda evet, hakkını vermişler.
İnşallah, inşallah bana da meyve gelir ya. Acı, acı macı gelmesin artık, acıdan bıktık arkadaş. Vallahi acı yiye yiye. Mahvetti bizi.
Ama nanesi gerçekten bak, keskin nane dediği gibi çok çok keskin.
Kola.
Kola mı? Senin şansına tüküreyim.
<laughs>
Kola. Uf, bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi.
Biraz sonra inşallah sana denk gelir. Bak gerçekten çok keskin. Gerçekten çok keskin.
Kola çok güzel.
Ama ben yeşil yemeyeceğim. Artık korktum, ben yeşil mi yedim?
Yeşil ay, hepsinin, hepsinin rengi aynı.
Tamam, hepsi aynı, artık ondan gözüm korktu.
Hepsinin rengi aynı. Yeşili pembesi yok ki.
Tam yeşil pembesi yok da bana o denk geldi artık. Herhalde kırmızı mı denemiştim bilmiyorum ki.
Yo, aynı aynı. Hepsinin şekli şemali şöyle göstereyim. Ha bak. Ha. Hı.
Ya aynen.
Hı. Hepsi aynı. Sana niye koyu geliyor biliyor musun? Onlar arkada kalıyor ya, gölge yapıyor.
Abi
Meyve.
Galiba meyve aromalı. O keskin, keskin naneden sonra inan tadını alamadım.
Büyük ihtimal. Acı da çok acı mesela.
Bak tadını alamadım.
Acı acı olsaydı kesin anlardım.
Devam et.
Şöyle devam ediyorum. Şöyle soru işaretlerine. Sonradan geliyor ama.
Bak hala da gerçekten nanenin o keskinliği böyle gırtlağımda genzimi yakıyor benim. Ne?
Acı.
Harbi mi? Vallahi daha hiç acı, acı bana denk gelmedi. Hiç denk gelmedi.
Sonradan geliyor.
Çok mu acı? <laughs> Nanesi böylesi acısını düşünemiyorum.
Acısı vallahi çok, nanesi çok keskin. <clears throat> Acısı da çok keskin.
O zaman hızlı hızlı geçiyoruz.
Vallahi.
Ben yine kırmızıdan devam edeceğim.
Kırmızı, pembesi yok, hepsi aynı diyorum.
Abi bana ne? Benim gözüm korkutuyor diyorum sana. Bak nanesi sana denk gelsin yakıyor. Onun üzerine bir de nanenin üzerine bir de su iç bakayım, o zaman göreceğim seni.
Tam da renkleri aynı demeye çalışıyorum.
Renkleri aynı, aromaları farklı.
Tamam da nereden biliyorsun işte pembesinin ne olduğunu, onun pembesi kırmızısı yok ki.
Güzel kardeşim, bir insanların bir şeye karşı böyle fobisi olur ya.
Hı.
Artık o rengi ilk aldım o naneden sonra artık öyle gelmeye başladı, anladın mı?
Hepsinin rengi aynı değil mi?
Hı, bu kolalı. Hepsinin rengi aynı. Yeşil ve kırmızı.
Çift renk mi var burada?
Evet.
Ben renk körüyüm biliyorsun, ondan söylüyorum ben sana.
Harbiden mi? <laughs>
Vallahi ondan söylüyorum. Ben renk körüyüm. Ben hepsinin rengi aynı.
Sen hangi, hangi renk olarak görüyorsun bunları? Gerçek anlamda.
Hepsi aynı renk, kırmızı yani.
Vallahi mı?
Evet.
Evet arkadaşlar. Hani renk körü olduğunu biliyordum ama bu kadarını bilmiyordum.
Gerçekten renk körüyüm.
Bu yeşil. Demek istediğim ne mi? Bak bu yeşil soru işareti var.
Bilmiyorum abi.
Bunda da soru işareti var. Demek istediğim, ben ilk başta yeşilden bir tane attım, nane geldi ya.
E, şimdi yeşilin e, hepsinin rengi aynı olması gerekiyor ama benim bildiğim.
Hayır, bir paketin içinde hem yeşil var hem kırmızı var ama aromaları farklı.
Ha fark etmiyor ne oldu.
Ondan dolayı ben dedim ki hani buna karşı artık fobim oluştu, anladın mı?
Anladım, anladım, anladım. Hani şöyle şöyle yeşilden acı da çıkabilir, nane de çıkabilir.
Acı da çıkabilir, meyve de çıkabilir, hepsi de çıkabilir. Bir paketin içinde hepsi var zaten.
Anladım, anladım. Tamam, deniyorum.
Ama sen renk, arkadaşımız renk körü olduğu için hepsini kırmızı olarak görüyormuş. Ondan bu kadar tepki verdi. Bir tepki videosu böyle başlamış oldu. <laughs> Ne çıktı? Ha, tadını almaya çalışıyor.
Meyve.
Ee, meyve güzel. Lan hadi bak senin için, senin için, benim için yeşil ama senin için kırmızı olandan deneyeceğim.
Meyve. Bilmiyorum abi, vallahi ben renkleri ay- ayırt edemiyorum. Kahvede şey oynuyoruz. Okey oynuyoruz. Sana sormuyorum bu hangi renk, şu hangi renk diye.
Bu acı biber mi?
Acı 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 fazla acı.
Hayır.
Kesinlikle hissedersin.
Hayır.
Kesinlikle hissedersin. Şöyle aldım.
Arkadaşlar ilk, ilk taneden sonra gerçekten hani meyveyle kolanın tadını alamam. Bu büyük ihtimalle az önce yediğim kolalıydı. Kolalıydı. Ama daha acısı bana denk gelmedi. İnşallah da gelmez. Ne?
Meyve.
Meyve.
<laughs> Değil.
Değil mi?
Acı. Sonradan geliyor dedim ya. Oo.
Bana hiçbir şey gelmedi daha. Dur bir yudum su içeceğim ben.
Oo. Bak şuralarıma kadar yakıyor benim.
Çok mu acı gerçekten? Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak ilk ilk bir üç dört çiğneme hareketi yapıyorsun ya. beş, altı, yedi oldu mu acı?
Sana tüm samimiyetimle söylüyorum, hala daha nanenin tadı var. Bak suyu içiyorum ya. Buram buz tuttu resmen. Bak.
İnşallah acı da devam, acı da gelir de onu da görürsün.
Ha merak etmiyorum değil. Gerçekten tadını merak ediyorum. Acı çıksın istiyorum ama bir dakika.
Kesinlikle fena acı.
E, e, vallahi geldi.
Acı mı? <laughs> Dedim sana. Kesinlikle fena acı arkadaşlar. Siz de e, alıp da deneyebilirsiniz. Kesinlikle fena acı. Nanesini, naneli hiç ağzıma gelmedi. Onun tadını bilmiyorum ama meyveli geldi. Kolalı geldi. İki tane acı geldi ama naneliyi daha hiç bulamadım.
Hı.
Şimdi onu da bulmak istiyorum aslında. Onun da tadını merak ediyorum.
Ben de tadını merak ettiğim için ama acısı gerçekten hani jeliboma böyle bir acı nasıl yakıştırmışlar bak.
Oo, fazla.
Gerçekten cuk diye oturmuş yani bak.
Nasıl? Çok acı. Nasıl cuk oturmuş?
Hayır hayır hayır. Yani normalde sen tatlıyla acı yiyebilir misin? Hayır.
Yani anladım.
Ama yani jeliboma cuk diye oturmuş böyle bir hani o çiğniyorsun böyle önce böyle tatlımsı arkadan böyle bir zehir gibi böyle acı hani biberin köküne gelirsiniz ya.
Anladım. Demeye çalıştım. Demeye çalıştım. Anladım. Evet. Evet. Aynen.
Aynı acılıkta.
<laughs> Şimdi
Gerçekten bak. Acı. Gerçekten acı. Hmm.
meyve abi.
Meyve de o acı harbiden beni yaktı bitirdi.
Dedim bana iki tane geldi bile.
Yük-, yüksel-, yükselen market.
<laughs>
<laughs> Ahmet Kalır sana sesleniyorum buradan. Allah seni kahretmesin.
Bize zorla sattırdım, sattım bunları.
Aynen. Bunları zorla verdi bize ama dur bakalım. Tamam bundan devam edeceğim. Yükselen gıda.
Ben de alıyorum. Ben de şunu alıyorum. Bir tane şey gelmedi bana ya naneli. Naneyi az mı katmışlar acaba işte?
Ha. He. Aroma olarak hayır ama artı olarak az katmış olabilirler. Bu yedim. Bu da acı. Acılar bana arka arkaya geliyor.
Meyve. <laughs>
Hmm. Sıra kimde? Gene ben de. Ben daha ağzımdakini bitiremedim.
Ben de.
Abi çok kötü ya. Gerçekten acı.
Gerçekten çok acı. <laughs> Kesinlikle çok acı.
Acı olanı çok kötü.
O kadar biber yedik bir önceki videolarımızda.
Tam
Ha, o, o efsane acıydı ama bunun neyi kötü biliyor musun? Böyle tatlı yiyorsun ya. Tatlı yedikten sonra böyle bekliyor, bekliyor, bekliyor.
bek he, bek, beklentini karşılamıyor.
Patlıyor sanki böyle.
Arkadan, arkadan geliyor. O acı bitiriyor.
Bum yapıyor sanki.
<laughs>
<laughs> Bum diyorum.
O acı adamı harbiden bitiriyor bak.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar farkında mısın? Biz her videomuzda diyoruz acıyı sevmiyoruz, sevmiyoruz, sevmiyoruz ama hep acı şeyleri yiyoruz ya.
Hep acı çekiyoruz. Acıların çocuğuyuz.
Çocuğuyuz. <laughs>
Meyve geldi.
Nane tesellim.
Yırttım.
Nane gelmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü tadını gerçekten merak ediyorum.
Abi meyve değil, bu da acı.
<laughs> Ne diyorsun onu da?
Yemin ederim bu da acı.
<laughs>
Bak çiğniyor ya. Ya tatlı geliyor geliyor bir anda böyle buran gezin böyle yanmaya başlıyor. Ama oğlum.
Özellikle buraya yanıyor.
Oo. Nane ne denk gelmedi mi sana? Bak nanesi gerçekten efsane. Harbiden keskin nane yani.
Bu da acıydı. Abi çok acı koymuşlar bunun içine ya.
Çok acı, acıyı aşırı derecede koymuşlar.
Kurban olayım abi. Niye acıları doldurmuşsunuz bunun içine ya?
Vallahi çok acı.
Al bir tane.
Kırmızı.
Kırmızı. Böyle bana da bir tane yeşil ver ya.
Bu nane.
Sonradan geliyor.
Aynen nane nane zaten direkt tadı geliyor. Bak.
Hıh de bu buz tutayım burada.
Bekle. Abi nane değil ya.
<laughs> Abi böyle sonradan geliyor.
Kola.
Evet sonradan geliyor.
Bak.
Evet kola kokusu geldi.
Hiç hiçbirinin aynen. Kola.
Böyle ha, sanki bütün aromaları birbirine karıştırmışlar ama en yoğun aroma en son çıkıyor.
Hiçbirinin tadını alamıyorum. Aynen. Bir anda patlıyor. Bir anda patlıyor.
Bir anda patlıyor böyle.
Harbiden sürpriz oluyor.
Bum oluyor.
Bu mu oluyor?
<laughs>
<laughs> Oğlum suya dayandık da dayandı mı? Ay. Harbi diyorum bak şu an göğsüm sıkıştı birader. Bak ciddi anlamda söylüyorum, göğsüm sıkıştı.
Meyve.
Acısı gerçekten acı.
Bir nane gel ya. Bir nane gel ya.
Gelecek sana. Ajdar, Ajdar şimdi çıkacak gelecek nane nane. <laughs>
<laughs> Alıyorum bir tane.
Al. Ben acıyı yakalamaya çalışırken hep arka arkaya acı bana denk geliyor. Gerçekten acı denk geliyor. Bu ne?
Bundan arıyor.
Hmm. Meyve. Ama emin olamıyorum vallahi. Bir dakika bekliyorum. Ya meyve.
En son.
Meyve meyve. Gerçekten meyve.
Bu da meyve. Bugün ben çok iyi gidiyorum.
Sana hiç nane gelmedi mi?
Hiç gelmedi.
Bana iki tane acı geldi herhalde. Aynen iki tane acı geldi, bir tane nane geldi.
Bana da bana bana üç tane acı geldi. Sana da üç tane acı geldi.
Üç mü geldi?
Hı hı.
Bilmiyorum ki. Belli bir süreden sonra vücut alışıyor, anlıyor musun?
<laughs>
Baba böyle acıya alışkınız.
Acıyı e, şey yapıyorlar. Enjekte ettiler bize.
Enjekte.
Artık acıyı seviyoruz arkadaşlar.
Bu ne?
Adana'ya gelecek adılı acıları yiyecek.
Bu ne? Oturmuş çocuk gibi jelibon yiyor lan. <laughs>
<laughs>
Abi bu da acı.
Ama çok güzel.
Ya güzel ama vallahi bu da acı.
Sen evde hiç yemiyor musun?
Jelibon mu?
Evet.
Yok, çok küçükken yiyordum.
Valla ben yiyorum.
Gerçekten.
Çok küçükken yiyordum ama yani arkadaşlar bunların gerçekten hani içine en fazla koydukları şey acı.
Abi bu da acı ya.
Herhalde maliyeti mi düşük anlamadım ama
Evet çok harbiden bu da acı. Toz abo.
yakıyor.
<clears throat> Konuşamıyorum.
Gırtlağı yakıyor.
Hı hı. Özellikle gırtlağı. En, en son çiğnemeyi yapıyoruz ya, birkaç çiğneme, ondan sonra gırtlağa indiriyoruz jelibonu.
Aynen. Ee, benim tatmadığım şey kalmadı herhalde. Ben hepsinden yedim. Sana nane nane çıkmadı.
Ben bir tek şey yemedim.
O da senin şansına.
Evet.
Artık yapacak hiçbir şey yok.
Bir, bir, bir tane daha deneyeyim.
Dene. Hadi. Bekliyorum. Oo, senin keyfini bekliyoruz. Yudum yudum su içeyim.
<laughs> Ne yapayım?
Artık yanıyor.
Şöyle bak.
Ama arkadaşlar gerçekten hani bak öyle eğlence amaçlı denemek isterseniz bence tavsiye ederim çünkü yani aynen.
Şöyle alayım. Arkadaşlarınızla böyle oyun şeklinde yapın bunu.
Bence de yapılabilir çünkü hani jelibon sonuçta hani tatlı bence çok eğlenceli geçiyor.
Abi bu da acı ya.
Acı mı? Hep acı geliyor sana. Nane katmamışlar. Nane nane.
Devam et, devam et. Ben naneyi bulana kadar devam. Naneyi bulacağım bugün.
Anlıyorum.
O naneyi bul... Abo.
Acar abiye selam olsun.
<clears throat>
Hadi bakayım.
Acı.
Meyve. Emin değilim ama
Şimdi yer değiştirdim. Aldım.
nane çıkmıyor. Gerçekten bir tane nane çıktı, başka da çıkmadı.
Onun kokusu da bana nasıl geldi biliyor musun?
Ne?
Kola. Kola, kolanı hemen ilk ısırıkta anlıyorsun.
Yayılıyor.
Kola.
Ha? Hiçbir anlam veremedim.
Baba bu, bu, bu nanenin maliyeti bu kadar mı çok ya?
Naneyi çok az katmışlar. Bir tane var.
Bir tane altı, altı paket vardı ya.
Şurada altı paket var. altı paketin içinde sadece bir tane nane çıktı. Demek ki ötekilerin içinde hiç yok. Normalde eşit koymaları gerekirdi.
Alıyorum. Ve yiyorum.
Alıyor ve yiyor. Abi bu böyle olmaz. Hı? Nane mane yok.
Kola. Gene kola.
Alacağım.
<laughs>
Karıştırırsın. At hani bir avuç.
Karıştırayım mı la?
He.
Dur bakayım. Şöyle. Şu düştü. Aman.
Hep kırmızı alıyor ama farkında mısın?
Kırmızı abi ben bilmiyorum hangisi yeşil ya.
Heh.
Vallahi bilmiyorum. Elimi değdirmeseydim çok iyi olurdu ama.
Ne? Haram mı yemedi?
Ne bileyim. Aramdan değil de.
Tabii tabii alışıyor hepsini. Hmm.
Nasıl bir karışım oldu lan?
Acı, kola, meyve hepsi iç içe. Yok arkadaşlar. Bunun yani içine gerçekten nanenin maliyeti çok mu değil mi anlamadım ama içinde altı paketin içinde bir tane nane çıkması gerçekten bizim için sürpriz oldu. Yani buradan hı, nane mi geldi?
Bir şey söyleyeyim sana. Biraz daha çiğneyim.
Şöyle bakayım alacağım tadını. Yaktı mı? Canıma değsin. Güzel oldu. Ne?
Herhalde iki üç tane acı verdi.
Son acılarımızı da Ercan Bey'le tattırdık. Ama nasıl? Güzel mi? Beğendin mi? Valla bir şey söyleyeyim mi? Benim beklentilerimi hiç karşılamadı. Ben içinde karma şeklinde vardı diye düşünüyordum ama gerçekten beklentilerimi aynen.
Evet. Çok acı var arkadaşlar. İçinde acayip acı var.
Acıyı basmışlar. Öyle üç beş tane de meyveli kolalı var. Ya bence bu videonun da sonuna gelelim. Arkadaşlar eğer bu tarz içeriklerin gelmesinde yani ve devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet.